Şimdi bugün Babalar Günü'ydü ve S M A hastası çocuklarımız var. Biliyorsunuz devlet onlara sahip çıkmıyor bir türlü. Nedendir bilmiyoruz. Verilen sözler tutulmuyor. Ve babaların tek dilekleri çocuklarının onlara sarılabilmesiydi.
Bir baba düşünün. Tek istediği kızının rahatça nefes alabilmesi.
Elinden tuttuğu yirmi bir aylık kızının nefesinin sağlıklı derin bir soluk alabilmesi Babalar Günü'nde Cemil Yeşil'in tek dileği. S M A tip bir hastası Nefes Yeşil, onunla kader ortaklığı yapan, iki milyon doları tamamlamaya çalışan yüzlerce S M A'lı çocuk gibi Türkiye'nin karşılamadığı gen tedavisine olabilmek, yurt dışına gidebilmek için destek bekliyor.
Bir sonraki Babalar Günü'nde inşallah Nefes Babalar Günü'nü kutlayabilecek.
on beş aydır kampanyamız, mücadelemiz devam ediyor. Sizlerden ricam, bugün Babalar Günü. Bu Babalar Günü'nde de desteklerinizi bekliyorum.
Başucunda oturduğu kızının sağlığına kavuşması için seferber olan babalardan biri de Orhan Çulha. Amasya'da yaşayan on beş aylık Lina'ya kırk beş günlükken S M A teşhisi konuldu. Kampanyanın yüzde seksen dördü tamamlandı ama Lina'nın bir an önce sağlığına kavuşması için acele etmek gerekiyor.
Allah rızası için kızımı bir an önce yurt dışındaki ilacına kavuşturalım hep birlikte.
on beş aylık Yağız Gündoğdu'ya üç aylıkken konuldu S M A tip bir teşhisi. Gen tedavisi için Amerika ve Dubai'den onay alan aile kampanya başlattı. on aydır kampanya yürüten baba Serdar Gündoğdu, yüzde kırk dörde ulaşan bağış kumbarasının hemen tamamlanması için herkese sesleniyor. Çünkü valilik izninin bitmesine tam yetmiş gün kaldı.
Bir dahaki Babalar Günü'nde ben de evladımla birlikte parklarda, bahçelerde onunla oyunlar oynamak istiyorum. Yağız'ı bu acılardan hep birlikte kurtaralım.
Denizli'de yaşayan yirmi altı aylık Arya Man hasta. dört buçuk aylıkken fark edilen S M A hastalığıyla mücadele ediyor. Ne yazık ki boğazı delinmek zorunda kaldı. dokuz ay önce başlayan kampanyası ise henüz yüzde dörde ulaştı.